Ve efendim geldik programımızın en özel, en beyaz, en güzel gülümsemeli bölümüne. Sevgili partnerimle birlikte hazırladığımız, diş konuştuğumuz, diş estetiği konuştuğumuz güzel bölüme geldik efendim.
Hoş bulduk diyelim o zaman konuk olarak.
Efendim hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz de iyisiniz.
Masanın burasından orasına gidene kadar.
Her şey çok güzel gidiyor zaten.
<laughs> Evet.
Dop dolu gidiyor.
Dop dolu bir programla yine ekranda sevgili izleyicilerimizin karşısındayız.
<laughs> Evet, evet, evet.
Peki ben şimdi hafta boyunca gelen soruların hepsini dişle ilgili olanları ayırdım, bir kenara koydum.
Tamam.
Bunları peş peşe size sormak istiyorum. Tabii malum diş ile estetiği, yüz estetiğine çok ayırt etmek o kadar da çok olası değil.
Evet.
Hatta kesiştiği bölümler oldukça fazla.
Evet.
Mesela bunlardan birisi bruksizm.
Aynen.
Yani diş sıkma.
Evet. Hele günümüz şartlarında zaten çok stresli yaşıyoruz. Tabii ki stres artık birçok hastalığa neden oluyor. Bu hastalıklardan bir tanesi de dişler üzerindeki durumlardır. Ve genelde kendini gece diş sıkma ya da diş gıcırdatma ile gösteriyor. İşte biz buna bruksizm diyoruz.
Evet.
Şimdi çok diş sıkan ve çok diş gıcırdatan birinde ekleme uygulayacağı basınçtan dolayı da eklem rahatsızlıkları da ortaya çıkmaya başlıyor. Tabii ki artık oradaki çiğneme kası, masseter kasında da çok belirgin bir şekil bozukluğu da ortaya çıkmaya başlıyor.
İrileşme oluyor ve çenemizde gidip köşeleşme, kareleşme başlıyor.
İrileşmeye başlıyor, daha kare. Evet, aynen öyle, köşeleşme başlıyor. Aslında kişinin yüz ifadesine baktığınız zaman diş sıkıp sıkmadığını anlayabiliyorsunuz.
Gençlerde veya yaşlılarda diye bir fark var mı bu? Yaş farkı göz...
Yaş farkı şimdi çocuklardaki tabii, yani çocuklardaki aslında bruksizm, gıcırdatma çok psikolojik kaynaklı. O zamanla işte dişler sürdükçe kendiliğinden geçebiliyor.
Evet.
Çünkü eksik dişleri olduğu için çocuklar daha sık diş gıcırdatıyor aslında. Ama şimdi belirli bir yaştan sonra artık diş dizisi tamamlanmış. 18 yaşından sonra gelişimini tamamlamış her kişi de zaten yani bruksizmi tedavi edebiliyorsunuz. Ama 18 yaşın altında gece plağını çok güzel kullanıyor mu gençler derseniz hayır, zaten çok da önermediğimiz bir şey.
Evet.
O yüzden de genelde çoğu kişi aslında bruksizmin farkında bile değil. Yani çok bilinçsizce, bilinç altında daha çok böyle bilinç dışı yapılan bir alışkanlıktır aslında bruksizm.
Neredeyse dizi film izlerken,
Evet, yani çoğu kişi kabul etmiyor dişini gıcırdattığını aslında ya da diş sıktığını.
trafikte sıkıştığı anda itibaren ve daha çok bunu hissedenler eşler olabiliyor.
Eşler olabiliyor.
Uyku sırasında duyulabiliyor.
Tabii tabii, aynı zamanda bir de şöyle sabahları uyandığınız zaman mesela başınız ağrıyorsa eğer, kaslarda bir ağrı varsa, çene kaslarında bir ağrı olabilir, boyun ağrısı, omuz ağrısı, artık bunlar da aslında bruksizmin belirtilerinden bir tanesi.
Ne diyor çeneler? İşte bende var diyenlerin hepsini duyar gibiyim.
Evet, evet.
Tedavide ne yapabiliyoruz?
Tedavide ne yapıyoruz? Tabii ki önce aslında gece uygulanan apareyler var. Gece plağı yapıyoruz.
Hastanın ağzından çok basit bir ölçü alıyoruz. Genelde üst çene uygulanan bir tedavi şeklidir. Bir model hazırlıyoruz. Üst kafsine, diş kafsine uygun bir model hazırlıyoruz. Ve daha sonra da bunu hastaya verip her gece bunu düzenli uyurken takmasını istiyoruz.
Evet.
Ama gece plaklarında şöyle bir sıkıntı oluyor bazen hastalarda. Gece plağımızı kaybedebiliyoruz. Ve bu da tekrar bir maliyet demek aslında. Ama genelde gerçekten gece plağının etkisi çok. Çünkü çeneler arası, dişler arasında bir paravan oluşturacağı için orada zaten siz direkt olarak diş gıcırdatma olayını engellemiş ve dişlere zarar verme olayını engellemiş oluyorsunuz gece plağıyla. O zaman kaslarda da bir rahatlama olacak ve ağrıdan da kurtulmuş olacağız. Ama ikinci bir alternatif olarak da tabii ki masseter botoksunu da tercih ediyoruz.
Masseter kasından da bir botoks uygulaması.
Evet, masseter kasına, o gelişmiş olan o büyük kasada aslında biz botoks uygulamayı tercih ediyoruz. Tabii ki orada kişinin tamamıyla kas gücüyle alakalı, uygulayacağımız dozlar tamamıyla kas gücüyle alakalı ama botoks tabii geri dönen bir şeydir zaten.
Evet, bir dönem olarak uygulanıp kasın bir süreliğine kasılmamasını sağlamak suretiyle o bölgedeki kas aktivitesini azaltıp diş sıkmanın gücünü daha kontrol edilebilir hale getirmek.
Uygulanıp, aynen, evet, aynen. Aynen. Kası pasifleştiriyoruz aslında. Hasta bunu gene yapıyor aslında.
Yoksa bu
Bu alışkanlığı yine devam ediyor ama kas daha pasif oluyor.
maseter kasına botoksu yaptıktan sonra konuşamayacak mıyım? Yemek yiyemeyecek miyim?
Hayır. Yok, yok.
Çiğneyemeyecek miyim diye bir şey yok.
Yok, kesinlikle, kesinlikle öyle bir şey yok.
Aman.
Normal yaşantısına devam edebilir. Hatta belirli bir süre sonra zaten ne kadar rahatladığını da görecek. Tabii masseter kasıyla beraber aslında şurada kafamızın hemen yan taraflarında uyguladığımız bazı enjeksiyon noktaları var. Temporal kasa da aslında bunu uyguluyoruz. Çünkü o da bir çiğneme kasıdır.
Evet.
O da zaten diş sıkma problemini arttıran bir kastır. Ama biz diş hekimleri aslında sadece botoksu önermiyoruz böyle bir durumda. Botoksla birlikte gece plağı kombineli bir şekilde kullanılırsa o zaman çok daha etkili bir sonuç elde ediyoruz. Çünkü kişiler boyun ağrım var, kas ağrım var, ay boynumda kireçlenme mi var, doktor doktor gezebiliyorlar aslında. İşte böyle durumda bunun da bir bruksizmin başlangıcı ya da bir bruksizm hastası olduğu bilinciyle diş hekiminden de bir fikir alınırsa aslında gerçekten sonucun kireçlenme değil, bazen gerçekten de diş sıkma, diş gıcırdatma probleminden kaynaklanan bir sorun olduğu ortaya çıkıyor.
Elbette. Hatta bu sorun çözülmediği takdirde maseter kasının çok çalışma sorunu, aşırı çalışma sorunu çözülmediği takdirde buradaki eklemin, çene ekleminin kireçlenmesinin önüne geçilemez ve kırılmasına varıncaya kadar, çünkü kas güçlendikçe o bölgeye kuvveti arttırır ve hasara ulaştırır.
Evet. Evet, evet. Tabii, tabii, tabii. Aynen.
Ne kadar süren bir işlem bu? Maseter bölgesine bruksizmi gidermek için yapılan botoks ne kadar süren bir işlem?
Şimdi ne kadar botoks uygulamasının işlemi 10 dakikayı geçmiyor zaten.
Evet.
Genel olarak çok rahatça yapılan bir enjeksiyon ve hayır, kesinlikle ağrılı bir uygulama değil.
Ağrılı mıdır?
Tabii plağın yapılması, tabii ki ölçü alıyoruz. Ondan sonra akabinde ertesi gün plağı veriyoruz, teslim ediyoruz hastamıza. Çünkü bir laboratuvar ortamında da hazırlanması lazım. Şimdi bruksizm aslında neden önemli? Çoğu hasta bunun farkında değil demiştik aslında. Şimdi hastamız diyelim ki bize muayeneye geldiği zaman bize diyor ki işte benim dişlerim aslında görünmüyor. Ben işte gülüş tasarımı yaptırmak istiyorum. Aslında farkında değil. Bu dişlerin aşınması, küçük görünmesi bazen işte bruksizmle alakalı olabiliyor. Bu yüzden de bruksizmi tedavi etmek başlangıç aşamasında bizim için çok önemli. Çünkü kırılan bir diş, siz yeni bir restorasyon yaptığınız zaman eğer bruksizmi tedavi etmezseniz yeni yapılan restorasyonda da kırılma olacaktır. Yani bir kere önce bu problemi çözmemiz lazım.
Evet.
Gerek implantta, gerek laminalarda, işte zirkonyum kaplamalarda aslında bruksizm de diş hekimliğinin tedavisinin bir parçası.
Parçası. Çok kısaca Gummy Smile'dan da bahsetmeni isteyeceğim. Çünkü ünlü sanatçılarımızdan Kemal Sunal'ın bir gülüş modeli vardır.
Evet, çok tatlı bir gülüş ama. <laughs>
Bu gülümsemeden muzdarip olan genç kimseler, kadın, erkek fark etmiyor.
Evet.
Bunun giderilebilmesi için bunun aslında bir sorun olup olmadığını araştırırlar. Birkaç küçük dokunuşla normale gelebileceğini ve bunun bizim için düzeltilebilir bir sorun olduğunu aslında ekranlarımız aracılığıyla anlatalım bakalım.
Evet, evet. Anlatalım biraz. Gummy Smile diş etlerinin çok fazla görünmesi. Tabii Kemal Sunal'ı ben de çok seviyorum.
Evet.
Ona o gülüş yakışıyor, o ayrı. Ama tabii günümüzde artık bu bir estetik problem olarak karşımıza çıkıyor. Hele gülüş tasarımı yapacağınız zaman, çünkü diş eti de bizim için çok önemli. Gülüşü tasarlarken, yani Gummy Smile'da tabii bir takım cerrahi prosedürler vardır. İşte sadece diş etini uygulayacağınız, hafif diş eti seviyesini düşürerekten uygulayacağınız bir tedavi bu lazer cerrahisiyle de yapılabilmektedir. Normal klasik cerrahi tekniklerini de tercih edebilirsiniz. Ama bazen sadece diş etine olan uygulama yetmiyor Gummy Smile'ı yok etmek için. Bazen kemik cerrahisi de gerekebiliyor. Ondan sonra da gülüş tasarımı tekniklerine geçebiliyoruz. Yine diş etlerimiz güldüğümüz zaman çok fazla görünüyorsa işte o zaman birazcık da Gummy Smile botoksuyla bunu desteklemek lazım. Dudağı biraz düşürmek gerekiyor.
Desteklememiz gerekiyor.
O zaman kişiler çok daha özgüvenli gülümseyebiliyorlar.
Bu bahsettiğimiz botoks da kısa süren bir botoks mudur?
O da kısa süren bir botoks, o da çok acıyan bir botoks değil, dayanılmayacak acılar değil aslında.
Evet.
Ağzınıza sağlık, dilinize sağlık. Gerçekten sanki sorun değilmiş gibi bilinen ama çözüldüğü takdirde de adam akıllı bir önemli durum olduğu anlaşılan konulara değindik.
Ama çok önemli, evet, sorun teşkil eden.
Çok da güzel anlattınız. Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim. Valla süre o kadar çabuk geçti ki Özgür Hocam. Ne bileyim, sohbet ederken program da bitmiş.
Programımız da bitti.
Ben böyle şaşırdım gerçekten.
Bugünlük de bu kadar. Peki.
Evet, bugünlük de bu kadar.
Evet sevgili seyirciler, sizler için dop dolu, capcanlı bir program daha hazırladık ve sunduk. Yarın aynı saatte tekrar görüşmek dileğiyle. Şen ve esen kalın efendim. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.